İhlas Suresini okur musun?
Kardeşim sen yanlış kişiye başvurdun. Ben İhlas Suresi değil, sana istediğin ayetten okuyorum ben. Ben Kur'an okuyorum Allah'a şükür.
Okur musunuz bize İhlas Suresini şu an?
Bismillahirrahmanirrahim. Estaizu billah. Kul huvallahu ehad. Allahu samad. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Muhammed de ki Allah'tan başka ilah yoktur. O birdir, o tektir, o ahaddir, o samettir. Ondan başka ilah yoktur. O ne çocuk olur, ne çocuğu vardır, ne de evlat edinmiştir. O ilah tek bir ilahtır.
Sene 56'dan beri dedem babamdan kalma meslek bu. Yapıyoruz, ticaret yapıyoruz.
Nereden nereye ithal ediyorsun?
Senin üstündeki tişört kaç para? Benim üstümdeki tişört 2000 lira. Gelir var, gider var. Sen yapamazsın. Sen bunu ne, bu mikrofonu niye uzatıyorsun?
Niye?
Niye uzatıyorsun? Para kazanıyorsun değil mi? Aylık kaç para kazanıyorsun?
5-6 bin.
5-6 bin. Ben sana 10 bin lira <laughs> verirken yanımda sadece sigaramı taşı. Yanlış anlama. Kaç yaş büyüksün? Kaç yaşındasın?
30 yaşında.
30 yaşında. Kaç doğumlusun?
90 doğumlu.
Ha 90 doğumlusun ya, o zaman 32 yaşındasın. Doğru mu?
Doğru.
Başkanım herkes para için çalışır. Ben ticaret yapıyorum, para kazanırım. Bir de yani devletin gizli işlerini yapıyorum. Mecbur.
Erkeklerin bilmediği bir kadın sırrı söyler misin?
Erkeklerin bilmediği bir kadın sırrı. Takma şey takıyoruz ya.
Ne?
Şey kalça. O ya hayır yani takıyoruz değil de yani takıyorlar ya. Takma.
Sende var mı?
Yok bende yok, dokunabilirsin.
Nasıl erkeklerden hoşlanırsınız?
Buyur.
Aha böyle ufak boylu. <laughs> Ufak boylu mu?
Ufak boylu.
Peki siz?
Uzun.
Uzun boylu.
Ha, evet.
Boylu post.
Yani yakışıklı olması gerekiyor.
Peki.
İlk halife kimdir?
Ebu Bekir.
Emin misiniz?
Şu an senin gözlerine bakınca korktum ya. Evet eminim.
Eminsiniz.
Eminim.
Para kazanmak için ne yapmazsın?
Para kazanmak için ne yapmam? Belirli şeyler yapmam.
Mesela işte onları söyler misin?
Hayır.
Neden?
Yani para kazanmak için birkaç şey var ama söylenecek şeyler değil onlar.
Nasıl erkek seviyorsun?
Sert.
Sert. Maço mu?
Gibi gibi.
Sertten kastın ne mesela?
Elit keko gibi.
Elit keko.
Evet.
Sizce bir erkeğin en keyif aldığı şey nedir?
Sanırım alkol ve kumar olabilir.
Birisinin üzerinde tahakküm kurmak olabilir.
Bekar olsan evlenip ayrılmış birini kabul eder miydin?
Evet, çünkü ben ayrılmış evlenmişim. Kabul ederim.
Sorun değil diyorsunuz.
Hayır. Yeter ki insan olsun.
Ayda kaç dolar para kazanıyorsunuz?
Dolar.
Evet.
Ben dolar kazanmıyorum.
TL olarak ne kadar?
TL'de kazanmıyorum, euro kazanıyorum.
Kaç euro?
2000. 2000 euro.
Burada mı yaşıyorsunuz?
Hayır, buralı değilim, Almanya'dan geliyorum.
Burada bozdurup harcıyorsunuz.
Yok, memleketime senede bir kere geliyorum, tatile geliyoruz. Öyle de işte geri gidiyoruz.
Peki Türkiye'de geçinmek zor mu sizce?
Çok zor. Yani ben yurt dışından geldim, gerçekten çok zor. Euro, hani euromuz var ama yani burada gerçekten çok zor. Allah yardım etsin.
Bir günün erkek olsanız ne olurdu?
Pezevenk olurdum.
Çok mu istiyorsun pezevenk olmayı?
Hayır ama yani denemek isterdim.
Sizin var mı görmeniz gereken bir şey?
Arkadaşımı s**ken gördüm.
Yani nasıldı?
<laughs> Normal arkadaşımın evine gittim, erkek arkadaşı geldi. Odadalardı, ben de girdim yanlışlıkla gördüm.
Kötü bir durum muydu?
Evet.
Nasıl bir tepki verdin?
Direkt kapıyı kapatıp çıktım.
Evden gittin mi?
Hayır, oturma odasına geçtim.
Peki Fatiha suresini okuyabilir misiniz?
Okumaz mıyım ya? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratel mustakim sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Amin inşallah.
Göbekli erkek mi, fit erkek mi?
Fit. Her zaman fit erkek.
Yani. Fit.
Ne göbekli göbek, koca göbek ama küfür edeceğim olmayacak.
<laughs> Evet.
Günah olmasa ilk ne yapardınız?
Arkadaşlık kurduğum biri var. İlk olmasa yani günah olmasa ilk yani evlenmeden önce ilk onunla beraber olurdum. Mesela şu anda beraber olduğum bir arkadaşım var. Yani arkadaşlık olarak günah olmayacağını bilsem evlenmeden önce beraber olurdum.
Şu an evli misiniz?
Şu an ayrıyım 2 yıldan beri.
Bir erkek arkadaşınız var.
Evet.
Onunla birlikte mi olurdunuz?
Onunla birlikte olurdum, evet.
Geldiler böyle süstüler kuzenimi. Sonra böyle yatırdılar onu yere, üstünde depiniyor. Ben de kaçacağım yani, hani durdum bir durdum bir baktım. Diğeri üstüme üstüme geliyor. Dur dedim ben bir şuradan fıydıra vereyim.
O yüzden o da benim bir tane arkadaşım var. Kadın da sürekli ona gidiyor.
Sizi arkadaşınızla mı aldatıyor?
Evet, beni arkadaşımla aldatıyor.
Peki sevgilin eşcinsel çıksa tepkin ne olurdu?
Zaten eşcinsel.
Öyle mi?
Yok yok, yani eşim veya hani çok eşcinsel arkadaşım var ama böyle bir sorunca eşin veya da ne bileyim normal karşılamaya çalışırdım en azından. Yani saygı duyuyorum zaten ama eşim olduğu için biraz ilk başta travma yaratırdı ama sonradan normal karşılardım. O kadar.
Aynı anda kaç kişiyi idare ettin?
Vallahi abla şöyle söyleyeyim, ben aynı anda 4 tane kız aynı masaya tutarım. Hepsi de birbirini kuzenim olarak biliyordu. <laughs> Hayır değil.
Peki ne zaman oldu bu?
Ne zaman? 3,5 sene önce. O kadar tarihi tam hatırlamıyorum. Hatta Eflatun Sokak'ta oldu.
Sevgili... Ha tamam.
Peki sen aynı anda kaç kişiyi idare ettin?
En fazla 14.
Merhaba.
Merhaba.
Günah olmasa ilk ne yapardın?
Aşkım zaten günah olacak her şeyi yaptım yani.
Tamam.
<laughs> Peki etkim yok.